İstanbul'a çok benzetirler burayı. İnsanlar ibadet için buradan arkadaşlar dizlerinin üstünde çıkarlarmış. T altı yüz elli basamak yukarıdaki kiliseye. Fiyatlar olarak da çok güzel. Ben sevdim. Gerçekten söylüyorum. Porto'dan daha çok sevdim burayı. O köprünün üstünde yürüyorum. İkinci katında tramvaylar geçiyor. Böyle bir kilo balığı beş euroya falan alabiliyorsun ama şu meşhur markaları Super Bock. Yazılışı ve okunuşu bize pek sıcak gelmiyor biliyorum. Şu an tekne turumuz vardı bizim. Onu kaçırmak üzereyim. O yüzden acele etmem lazım. Şimdi Atlas Okyanusu'na geldik. Ben Deniz Pehlivan. Şu anda size seksen altıncı ülkem Portekiz'den, Portekiz'in Braga şehrinden selam ediyorum. Buraya beş günlük bir tur yapmak üzere geldim. Porto, Braga'da başlayıp Lizbon'a kadar gidip Lizbon'dan da geri döneceğiz. Bu gezimde böyle size beş günde hızlıca bir Portekiz'i gösterip bilgiler vermeyi planlıyorum. Özellikle buraya gelecekseniz Schengen vizesi almanız gerekiyor. Euro geçiyor ve fiyatlar gayet uygun. Evet arkadaşlar, şu anda Portekiz'deki Braga şehrinde Dağların İsa'sı Kilisesi'nden aşağı iniyorum. Burası altı yüz elli basamaklık bir yerde. Yukarıdan başlatmadığım videoyu az önce yağmur yağıyordu çünkü. Bu Dağların İsa'sı Kilisesi denmesinin sebebi de bu adamlar dinlerine çok düşkün. yüzde seksen doksanı falan ülkenin Katolik şey dinlerine çok aşıklarmış. Bu adamların artık ülkesi şeyin Avrupa'nın son noktası. Buradan sonrası artık Atlas Okyanusu. E, doğuda da İspanya olduğu için bunları böyle hep batıya itmişler ve bu insanlar da İspanya ile savaşmamak için, yani mücadele etmemek için, arada dağlar var çünkü. Hep böyle denizcilikle dünyaya açılmışlar. Portekiz'de on bir milyon insan yaşıyor ama Portekizce dünyada en çok konuşulan altıncı dil. Özellikle Brezilya'ya gittiğimde görmüştüm. Ben Brezilya'ya mesela İspanyolca konuşuyor sanıyordum. Meğer Portekizce konuşuyormuş. E, o yüzden de bu adamlar hem o zamanlar keşif yapıyorlarmış, hem ticaret yapıyorlarmış, hem de sömürü düzeni varmış pek tabii ki. E, ve gittikleri yere hem dinlerini götürmüşler hem de dillerini götürmüşler. O yüzden çok konuşuluyor Portekizce. Gelirleri on sekiz bin euro civarında kişi başı, yani aylık bin beş yüz euro falan kazanıyorlar ama fiyatlar gayet güzel, uygun. Turistleri falan çok seviyorlar, sıcakkanlılar, yani Akdeniz insanı zaten bizden gibiler. Mesela şu an Bu beş yüz küsür, altı yüz küsür basamaklı kiliseden çıktım böyle dağın başında bir yer. Pek de bir olayı yok. Ama onlar için önemli, kutsal bir yer. Hatta, e, önemli zamanlarda böyle insanlar ibadet için buradan arkadaşlar dizlerinin üstünde çıkarlarmış. T altı yüz elli basamak yukarıdaki kiliseye. Normal bir kilise olduğu için çok bir şey gösterme gereği de duymuyorum. Ama önemli bir yer yani onlar için. Şu anda Guimares diye bir yere geldik. Burası çok tatlı bir şehir ve buranın içerisinde de böyle bir kale gibi, kilise gibi bir şey var. Buraya göstermemin sebebi de şu arkadaşlar. E, Portekiz'de eskiden kaleler, krallıkların gücünü göstermek için şaşalı yapılırmış. Kiliselerde hani birçok Avrupa ülkesindeki gibi böyle gösterişli olurmuş. O da dinin gücünü göstermek için. Portekiz'de üç tane şey var. F kuralı var bir dönem. üç F kuralı var. Futbol, fatizm diye bir şey var. Din. Ee, bir de şey var. Fado. Yani Fado da bu denize çıkan, e, gemicilerin, e, arkasından yakılan ağıt, müzik yani böyle çok duygusal oluyor. Hatta onunla ilgili bir yemeğe de gideceğim. O zaman da gösteririm size. Böyle üç önemli şey var. Bu turdaki en önemli yerlerden birçoğu da şeyde geçiyor. E, Kuzey Portekiz'de oluyor. İnanılmaz bir turizm var. Böyle her yerde tur otobüsleri var ve küçücük köylerde geziyoruz. Şimdi Guimares şehrinin içerisinde gezmeye başladık. Ben burayı daha çok seveceğimi düşünüyorum. Ee, yani Porto bana biraz İstanbul gibi geldi. Zaten herkes de öyle yazmış. Abi İstanbul'a hoş geldin falan yazmış. O yüzden belki çok etkilenmedim. Lizbon daha iyi olacak diye tahmin ediyorum. Bir de bu Guimares'i merak ediyordum. Burası çok tatlı, küçük bir e, kasaba gibi bir yermiş ve tarihi bir yer diye biliyorum. Hatta vaktindeki krallarının doğduğu yermiş. O yüzden önemli. Bakalım içeride ne bekliyor bizi. Bakın böyle sakin meydanlara dolaşmak çok güzel buralarda. İtalya'daki gibi kaotik bir turist kargaşası ve karmaşası yok ki burası da oldukça tarihi bir ülke aslında. E, tabii ki yani İtalya kadar değildir diye tahmin ediyorum ama turizm konusunda da güzeller. Sadece çok abartılmamış. Yani tam kıvamında turizm konusunda Portekiz. Fiyatlar olarak da çok güzel. Ben sevdim. İki gündür buradayız. Bu ikinci gün. Yani iki günde sevdim valla. Şu anda şehrin merkezinde geziyoruz. Bakın böyle tarihi evler ve meydanları görüyorsunuz. Yani o kadar güzel ki videonun başında size şey demiştim ya, bence Porto'dan daha güzel olacak Guimares diye. İşte bu yüzden burası çok tarihi bir yer. Porto da tarihi ama buradaki doğayı çok iyi korudukları için, pardon tarihi yerleri, bence Porto'dan iki tık daha e, sokaklarını gezmek keyifli değil mi abi? Burası daha güzelmiş.
Burası daha güzel.
Ha, ben de çok sevdim burayı.
Ve herkes aynı şeyi söylüyor ya. Porto'dan daha güzeldi. O yüzden Porto mu Guimares mi deseniz burayı seçerim yani. Evet arkadaşlar, şu anda Zeytin Meydanı'ndayız. Bakın şuradaki zeytinden dolayı Zeytin Meydanı demiş adamlar. Ve her zamanki gibi aynı meydanların ortasında yine bir kilise. Şurada bir Meryem Ana var galiba. Tam göremiyorum ben. Benim uzak görüşüm kötü. Etrafta da böyle güzel restoranlar ve kafeler var ama çok tatlı bir yer ya. Yani ben gerçekten söylüyorum, Porto'dan daha çok sevdim burayı. Çünkü daha böyle sıcak bir yer. Benim daha çok hoşuma gitti yani. Tabii karar sizin yine. Benzerlerini Porto'da da çok gördüm. Bakın arkadaşlar, şurada seramikten evler var, görüyor musunuz? Dışı seramik gibi. Bunu Araplardan öğrenmişler diye biliyorum. Çünkü burada Endülüs Emevileri vardı vakti zamanında. Binaları rutubetten korumak için böyle bir şey tasarlamışlar. Evlerini korumak için. Tabii şu an çok turistik bir yerdeyim yani. Tam gelmişim meydanda yemek yiyorum ama kaç para olabilir? Gelin birlikte inceleyelim. Şöyle göstereyim size de. Bakın fiyatlar bunlarmış. Yani tapaslar var böyle atıştırmalık hızlı ama böyle büyük almak istersen on beş euro, on eurodan falan. Mesela şurada şu Caipirinha diye içkileri var, çok meşhur, üç buçuk euro. Bu Porto'da beş euroydu. bir litre sangria on dört euro. E, bardağı üç buçukmuş. Salatalarda dört beş euro. Yani çok çok daha uygun Porto'ya göre. Az önce şey yapamadım. O meydandaki restoranlarda yemek yemek istemedim. Çok turistikti ve pahalı. Yani pahalı derken arkada daha ucuz olacağını düşündüm ve şu an çok güzel bir yemek kokuyor. Böyle ara sokaklara dağıldım. Restoranlardan birini keşfedeceğim. Bakın yine az önce geldiğim meydana geldim. Arkada kalmış küçük bir meydan burası. Burada bayağı bir restoran vardı. Buralar daha uygun olacaktır. Arkadaşlar sözümü geri aldım. Arka sokaktakiler de aynı fiyattaymış. Neyse şimdi oradan bir yerden bir restoran bulup yemek yiyeceğim. Artık acıktım. Acaba şurada mı yesem ya? Yani orası çok kalabalık geldiği için yemek yemeye karar veremedim. Ha bu arada bakın yine o dediğim o seramikten yapılan daireler, binalar. Arka taraftaki fiyatlarla ana meydandaki aynıydı. Hala karar <laughs> veremedim ama o fiyatlar on on beş euro yemek yiyorsun genel olarak. Böyle bir makarna söyledim. Bu altı buçuk euro. Bu şarap da iki buçuk euro. Toplam dokuz euro vereceğim ve manzaram da bu.
Yani dokuz liraya karnınızı doyurabiliyorsunuz. Burada aslında deniz mahsulü bir şeyler yiyecektim ama önermediler. Forumlara falan baktım hızlıca. Artık Lizbon'a saklıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Cinecittà adlı restoranda yemeğimi yedikten sonra çıktık. Buradaki gezimiz bitiyor. Yağmur yağmazsa inşallah. Şimdi Portekiz'in en önemli şehirlerinden sizi Porto'ya götüreceğim ve Porto'da bir tekne turu yapacağız. Tekne turu yaparken ya da yapmadan önce de biraz Porto'yu da gösteririm size. Böyle kabataslak bir bilgimiz olur. Hadi hazırsanız bir sonraki istikametimiz Porto.
Used to say, I like Chopin.
Evet arkadaşlar, Porto'dan merhabalar. Sonunda sizi Porto'ya yağmurlu bir gün olsa da getirmeyi başardık. İki gündür yağmur yağıyor. Biz döneceğimiz gün hava açacakmış ama olsun. Şu an bulunduğum yer arkadaşlar tam Porto'nun olduğu yer. Şurası da Gaia dedikleri ayrı bir ilçe gibi düşünebilirsiniz. Şimdi şu ortada bir tane köprü görüyorsunuz ya. Bu da onların işte Louis birinci köprü, Louis bir diye, Ponte Louis bir diye geçiyor köprüleri. Eiffel'in öğrencisinin yaptığı bir yermiş ve tamamen çelikler birbirine penç, perçinlenerek yapılmış. O yüzden önemli yerlerden bir tanesi şurası da Ribeira dedikleri yer. Yani İstanbul'a çok benzetirler burayı. Şurası Douro Nehri dedikleri yer. Özellikle Balata işte böyle nehir olduğu için, tepelere kurulduğu için falan ama yani ben de biraz e, aslında aynı şeyi düşünüyorum. Ama mesela şöyle çok tarz evleri var. Bunların hiçbiri bize benzemiyor bakın. Görüyor musunuz? İnanılmaz tarz evler yani. Rengarenk ve hepsinin e, dış cephesi, kat sayısı falan birbirinden çok farklı. Ama her şeye rağmen Porto çok güzel bir yer. Karşıdaki yerlerde, o taraflarda şarap tadımı yapabiliyorsunuz. Çünkü Porto, yani Portekiz tamamen şarabıyla ünlü bir ülke. Bu arada arkadaşlar bakın inanılmaz sis çöktü. Şu teleferikle tepeye çıkıp Porto'nun en güzel manzarasını görebileceğiniz yer olarak geçiyor şu tepeler. Oradan güzel şehri izleyebiliyormuşsunuz. Köprüden dün ben yürüdüm, çok yağışlıydı. O yüzden dün hiç çekememiştim. Bildiğiniz sağanak yağış vardı. O, şu, şu anda anca çekebiliyorum. Yani bu bile iyi. Bir şekilde Porto hep böyle yağmurluymuş Ekim Kasım'dan itibaren ama yaz aylarında çok sıcak olacağına eminim. Evet, şu anda arkadaşlar o köprünün üstünde yürüyorum. İkinci katında tramvaylar geçiyor. Alt katından da arabalar ve halk yürüyebiliyor. Aslında üst katından da yürüyebiliyorsunuz ama alt katından şu an yürümek daha keyifli çünkü bayağı yağmur yağmaya başladı. Bakın kalabalığı da görüyorsunuz ve ekranda sürekli yağmur oluyor. Şu teknelerle de hatta bu tek şeyde nehirde tur yapabiliyorsunuz ki biz de birazdan yapacağız zaten. Size orayı da gösteririm.
Bu kadar yağmurlu bir günde Portekiz'e geleceğimi hiç düşünmezdim. Bayağı yağıyor. Yani burayı zaten bu şehri gezmek için eğer gelirseniz buralara mutlaka hep yürüyün yani. Ve çok keyifliymiş ya. Yağmur da biraz daha güzel yaptı. O az önceki köprünün hemen karşısına geçtim arkadaşlar. Burada bakın böyle dükkanlar kurmuşlar. El işlerini falan satıyorlar. Burası ama dediğim o diğer yer Gaia. Şu an oradayım. Böyle el işleri var. Ve küçük magnetler mesela var. iki Euro'ya falan satıyorlar şunları. Mercado Municipal di Gaia diye bir yere gidiyorum. Muhtemelen Mercado pazardı. Municipal belediye, belediye pazarı gibi bir yer. Gaia belediye pazarına gidiyorum şimdi. Orada böyle yiyecek içecek bir şeyler satıyorlarmış. Atıştırmalık gibi böyle. Balık çok tüketiyorlar bu arada. İnanılmaz bir ihracatları var. Aklınıza gelebilecek her türlü balık var yani burada. Okyanusa da açıldığı için ve Akdeniz'de oldukları için böyle bir kilo balığı beş euroya falan alabiliyorsun ama restoranda yersen on euro, on iki euro falan oluyor. Ama çok lezzetli. Ve şu an hava yağıyor ama efsane güzel oldu ya. Evet geldim. Mercado diye yazıyor da Mercado diye okunuyor biliyorum. Şimdi içeriye dalalım bakalım ne varmış. Şimdiden bira kokmaya başladı. Atıştırmalıklar falan var muhtemelen hep. Burada tatlılar varmış. Bir buçuk euroymuş tanesi. Şöyle bir tatlısı var. Doce yazıyor bakın, sweet tatlı demek. üç euro. Bayağı bir şey var. Ya tatlı konusunda iyiler, peynir, et, balık bunlarda da fena değiller. Şarapta falan özellikle bakın. Böyle şarapları tadabiliyorsunuz. Koymuşlar mesela. Ama envai çeşit şarapları var ve mesela örneğin şişesi on dört euro, bardağı üç euro falanmış. Ama şu an çok rastgele girdim. Yani dersime çalışarak girmedim. Çok genel size fiyatları gösteriyorum. Diyelim bira içmek istiyorsunuz. Bak buradan biranı seçtiriyor sana. Ee, kendin alıyorsun, paranı da ödüyorsun. Mesela ellilik bira üç euro falanmış. Görüyorsunuz şu an. üç euroya falan. Şu meşhur markaları Super Bock. Yazılışı ve okunuşu bize pek sıcak gelmiyor biliyorum. Bakın şu nata dedikleri bir tatlı, yani dışı hamurumsu, içinde tatlı bir şey var. Sütlaçın pirinçsiz hali gibi düşünebilirsiniz. Hafta sonları bundan elli bin tane yapıp satılıyor Porto'da. Bayılıyorlar bu nataya. Her yerde var, bir euro falan fiyatı da. Gayet uygun yani. Bir de dedim ya deniz mahsulü konusunda hastalar bak. Her yerde ahtapot var. Şurada balık var başka. Şurada yumurtalı bir tuna var. Yani orkinos gibi düşünebilirsiniz. Böyle sandviçler yapmışlar ama bunların çoğu domuz. Şurada tavuk var. İşte bunların fiyatları da üç euro, dört euro falan. Uygun yani. Böyle tabaklarda tapas gibi şeyler veriyorlar. Ekmek var. Ekmeğin üstünde de böyle işte domates olanı var, peynir var, et olanı var.
Özel peyniri olan var. Tapaslar falan vardı. Ama bunlar ekmekte yani. Buna da tapas diyebilirsin. Bruschetta da diyebilirsin. Yani birçok yerde adı değişiyor ama bence hepsi aynı. Atıştırmalık yiyecek işte. Ama ekmek üstünde olduğunda bruschetta oluyor diye biliyorum. Balıklara geldik arkadaşlar. Bakın yine burada ne var? Karides var. Şurada şey var. Yine ahtapot var. Midye var arkada. Fiyatları da böyle. Mesela ahtapot on iki euroymuş. Pahalı. Somon balığı dokuz euroymuş. Karides de on dört euro. Böyle ekmek satıyorlar mesela, bak şu koca bir ekmek bir euroymuş. bir nokta on euro. Şu küçükleri on üç cent. Ve bu ülkede bir kişi minimum bin beş yüz euro kazanıyor. İyi bir para değil aslında. Orta halli. Böyle meyve sattıkları bölüm de var. Bunun kilosu iki nokta elliymiş narın. Mandalin iki nokta elli. Üzüm var mesela üç euroya. Yani burada ayva var. Ayva bir euro mu? Is it just one euro? bir euroymuş arkadaşlar ayvanın kilosu. Çok ucuz ya. Armut bir doksan. Ondan sonra elma bir buçuk euro. Kivi üç euro mesela. Şöyle bir şey var. Dedim yani fiyatlar düşük ama gelirleri de çok değil. O yüzden bana göre Portekiz Avrupa'daki birçok yere göre uygun. Ki burası turistik bir yer olmasına rağmen fiyatlar bu. Demek ki bir markete gitsem ya bunun yarısından da belki daha ucuza alabilirsiniz. Evet, şu anda sushi söyledim kendime. Onu bekliyorum. Pahalı. Yani burada mesela dörtlü bir nigiri ve e, altılı bir sashimi söyledim. yedi buçuk euro para vereceğim. Yani Türkiye'de bu çok daha pahalı ve çok taze olduğuna eminim. Evet arkadaşlar, şimdi bunları yutacağım. Çok acıktım, hemen yiyip yoluma devam etmek istiyorum. Arkadaşlar size yemekleri çekip göstereceğim derken yemeğe de dalmışım. Şu an tekne turumuz vardı bizim. Onu kaçırmak üzereyim. O yüzden acele etmem lazım. Bir sushi uğruna yirmi beş euroluk turdan olacağız şimdi. Şurada köprünün orada tekne. Şimdi koşarak gidiyorum. Bu arada böyle yaptığım turlar hep ekstra oluyor. Yani e, bu geziyle ilgili size en son bilgi vereceğim de. Bu turlar ekstra olanlar yani. Seni adam Porto'ya da Lizbon'a da getiriyor. İster böyle gezilere katılıyorsun ekstra para vererek, istersen otelinden kendin merkeze gelip geziyorsun. Evet, yetiştim. Abi beni beklemeden gitmeyin ha. Şimdi tekneye biniyoruz. Ay arkadaşlar. İşte tekneyle bu gölde gezi yapacağız. Göl mü dedim ben az önce? He deyin siz, nehirde. Teknemiz de bu. Evet, şu anda arkadaşlar nehrin üstünde geziyoruz. Zaten burada üç beş tane böyle köprü var. Bizim az önce bahsettiğimiz köprü buydu. Şurası Porto tarafı, diğer tarafta Gaia şehri. Böyle yamaca kurulmuş hep evler var. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi Atlas Okyanusu'na geldik. Buradan sonra ver elini Atlas Okyanusu. İşte zamanında bütün gemiler buradan geçip gidermiş. Dünyanın dört bir yanına dillerini bu şekilde yaydılar. Çünkü ticaret yapmak zorundalardı. Doğuda İspanya olduğu için buradan okyanusu açıldılar ve bugün günümüzde tüm dünyaya gitmişler ve genelde de sömürülmüşler yani bildiğiniz üzere. Evet, harika bir tekne turu yaptık. Yaklaşık bir saatimizi aldı ve şimdi Gaia bölgesinde şarap tadımına gitmeye için yol aldık. Bu arada bakın Gaia'yı göstereyim. Gaia böyle sokakların olduğu, hatta az önce göstermiştim ya şu taraflarını. Ee, bir bölge. Aslında burası ayrı bir ilçe gibi düşünebilirsiniz. Burada adamların en büyük şeyleri, şarap mahzenleri buradaymış. Vakti zamanında o teknelerin hepsine şaraplar buradan yüklenirmiş. Hatta en büyük ithal eden ülke, ihraç ettikleri ülke de İngiltere'ymiş. İngiltere burada öne etkiliymiş ki bütün şarapları topluyorlarmış. Hatta İspanyollarla bunlar savaşacakları zaman bile İngiltere bunlara yardım ediyormuş Portekizlilere. Çünkü şarap üretsinler diye. E, fıçıların hepsini bunlar topluyormuş. Meşe fıçılarında falan yapıyorlarmış. Ve Porto şarabının tadı çok farklı. Yani böyle tatlı gibi ama e, sanki böyle biraz da viskili gibi. Sordum, meşe s-, şeyinden dolayı oluyormuş o. Varillerinden dolayıymış, dolayıymış sebebi. Konuşamadım. Şimdi bir tane tadım yapacağımız yerde bir şeyler anlatırsa ben de size aktarırım.
Porto, Royal Porto. Royal Porto şaraphanesinin test yerindeyiz. Burası orası.
Duydunuz.
Tabii Portekiz'in de en önemli markalarından bir tanesi. yüz markadan bir tanesi olabilmek hakikaten önemli. O sebeple fiyatlarımızı ucuz tutmak mecburiyetindeyiz.
Portekiz'de birey başına elli dört litre içiyorlarmış.
Yani en tatlısı.
Vallahi bir saattir şarapları anlatıyorlar. Bir sürü çeşidi var. altı eurodan başlıyor. on üç euroya kadar gidiyor.
Ee, iki.
Şimdi burada şarap içeceğiz ama arkadaşlar bakın şu elimdeki görmüş olduğunuz şişe bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yapılmış. iki bin on altı yılında da şişelenmiş. Anam düşürmeyeyim ben bunu. Niye biliyor musunuz? yüz on altı euro şu. Ama yaklaşık kırk iki yıllık, kırk üç yıllık bir bebeğe dokunuyorum şu anda. <laughs> Ey be koçum benim. Aa, çok ayrı bir kültür bu ya. Hatırlarsanız İskoçya'da da viskileri anlatmaya çalışmıştım size. Bu benim işim değil ama geldiğimde hep böyle farklı şeyler deneyip en azından kıyaslama şansı elde ediyorum. Size de böyle aktarıyorum. Arkadaşlar şimdi şarap tadımı yaptığımız yerden çıktık. Yani gördüğünüz gibi fiyatlar, kültür burada böyle. Uygun yani, çok pahalı yerler değil. Bu arada ben bu geziye Grup Al'la geldim. E, onlar beni davet ettiler. Dediler gel seni gezdirelim. Hayatımda ilk defa bir gruba katılıp e, Avrupa'yı tura katıldım. Böyle dört günlük, beş günlük. Planlandığı gibiymiş. Bir olayı şey oluyor. Bu ekstra turlar oluyor ya, onlara para veriyorsun. O da çok bir şey olmuyor yani. Totalde dört beş gün için iki yüz euro falan veriyorsun ama seni birçok yere götürüyorlar. Öyle de bir durumu var yani. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, odama geldim artık. Bayağı yorulmuşum bugün. Size de elimden geldikçe Porto'daki ve Kuzey Portekiz'deki günümü aktarmaya çalıştım. Artık uyuyacağım şurada rahatça biraz dinlenmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdaki linkten kanala abone olmayı ve blogum bir hayalin peşinde nokta com'u e, okumayı, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Herkese Portekiz'den iyi akşamlar.